Ege Üniversitesi'nin spor kanalı Sportal'dan herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz milli bocce sporcusu Beyza Tatarlı. Beyza, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Senin gibi enerjisi yüksek biriyle programa girmek de aşırı keyifli. Bunu da söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Seni birazcık tanıyoruz ama seyircilerimiz de tanısın istiyoruz. Bize böyle bir sporun hayatına nasıl girdiğini ve sonrasında nasıl bu evrelere geldiğine kadar böyle çok fazla detaya girmeden hızlıca bir bahsedebilir misin?
Ben 11 yıldır sporcuyum.
Hı hı.
5 yıldır da milli sporcuyum. Bocce ile 5. sınıfta tanıştım. Ortaokulda. Ortaokulda biraz sportif bir çocuktum. Hani pek çok spor dalında hani maçlara gidiyorduk. Zaten küçük bir okulumuzdu. Ondan sonra ortaokulda işte beden eğitimi öğretmenim sayesinde bocce branşı var dedi işte bana. İşte katılır mısın şampiyonalara? Ben de tabii o zaman çok branşla ilgilenince hani bocce ne hocam dedim. Hani gerek var mı işte bilye tarzı biraz küçük gördüm. Ondan sonra ya gel dedi hani bir şey olmaz. Sonra başladık öyle. Çok hırs yaptım ben biraz çünkü ilk seçme gibi bir şey yaptı hoca. Seçmedi beni seçmedi. Hani dedim hocam hem çağırdınız hem beni seçmediniz. Ondan sonra öyle girdim takıma. Bir baktım yani çok güzel bir oyunmuş. Aslında stratejik hamleleri olan bir oyunmuş. Öyle olunca ilgimi çok çekti. Sonra maçlara gittik işte ortaokulda, okul maçlarına. Orada şu anki antrenörüm gördü beni. İşte dedi sen de kulübe devam etmek ister misin hani? Ben de dedim hocam olur. Ondan sonra öyle başladım. Bu zamana kadar da devam ettim.
Öncesinde hangi sporları yapıyordun? Hani dedin ya birçok branşla uğraşıyordum diye.
İşte basketbol oynadım. Hatta 10. sınıfa kadar da oynadım basketbolu ama pandemiyle işte araya zaman girdi.
Hı hı.
Sonra birini seçmem gerekiyordu. Artık da ilerlemem de gerekiyordu. Sonra bocce'ye devam ettim. İşte masa tenisi oynadım. İşte voleybol. Yani okulda, takımlarda hepsinde oynadık. Yani biraz çok yönlü bir sporcuydum.
Peki bocce nedir? Bize bunu açar mısın biraz? Yani bilmeyenler için ve sen de ilk ortaokulda karşılaştığında şey demişsin ya, bocce ne hocam? Hani daha öncesinde de şey demiştim.
Evet.
Bocce aslında çok çeşitli. Bunlara hepsine değinmek istiyorum. İstersen hepsine bir değin. Biz de sayende senden bir milli sporcudan dinleyelim.
Bocce ülkemizde çok bilinmiyor. Aslında yani Türkiye, dünyada da çok bilinmiyor ama son zamanlarda Türkiye'de okul sporlarıyla beraber bilinmeye başladı. İşte dediğim gibi yani mesela pek çok sporcu da zaten okul sporlarından geliyor. Bocce kendi içinde 4 branşa ayrılıyor. Ondan sonra bunlardan işte petank, volo, rafa ve çim topu. İşte en yaygını petank Türkiye'de.
Misket gibi aslında, küçüklükten oynadığımız misket gibi böyle bir top var, palino. Ona yakın olmaya çalışıyoruz. İşte yaklaşırken de oyunun hamlesine göre vurma da atabiliyoruz. Böyle bir spor dalı.
Peki senin ilk girdiğinde hani ben şunu seçeceğim ya da ben çim topu oynayacağım ya da ben petank yapacağım gibi bir seçme şansın oldu mu? Ya da böyle mi oluyor?
Ya, aslında çok güzel bir soru.
Nasıl oluyor böyle daha detaylı?
İlk girdiğimiz zaman zaten yaşımız küçük olduğu zaman için hocamız hepsini oynatıyor.
Hı hı.
Bir yaşa kadar hepsini oynatıyor.
Hı hı.
Ben şu an hepsini oynuyorum ama ilk girdiğimde böyle gözüme çarpan volonun basamak branşı var. O çok eforlu bir spor. Hani 5 dakika boyunca full depar koşuyoruz ve top vurmaya çalışıyoruz. Hani hem koşacaksın hem o topu kafasından vurmaya çalışacaksın. Küçükken ilk şey yaptım ya, bu imkansız falan diyordum. Ondan sonra zamanla vurdukça o topu, o hazzı yakaladıkça devam etti. Hatta Ünilig'de de Volo branşında, Volo basamak branşında şampiyon oldum.
Orada şampiyonluğum var.
Yani benim için inanılmaz bir duyguydu.
Çok keyifli.
Peki bocce ile artık seyircilerimize tanıttım bocce'yi. Artık biraz daha fikir sahibi olduklarına göre senin ilk şampiyonluğunu 2022 Akdeniz milli formayla Akdeniz oyunundaki birincilik serüvenini konuşalım istiyorum. Akdeniz'e giden süreç nasıldı? Akdeniz oyunlarındaki birinciliğe giden süreç nasıl diyerek devam etmek istiyorum.
Allah söyledi diyeyim o zaman bunu. Akdeniz oyunlarında 3. oldum. 3. olduk.
Olimpiyat sitesinde birincilik madalyası gözüküyor ama sen de aktif olarak.
Ya öyle mi görünüyor?
Evet.
Ben hiç bakmadım ama herhalde onlar da ileriye şey
Nasip olacak. <chuckles>
Evet, olimpiyat sitesinde kendi Türkiye Olimpiyat'ta milli takımda birinci gözüküyorsun madalya olarak.
yaptılar. Üçüncülük aldık biz Akdeniz oyunlarında.
Düzeltelim o zaman.
<laughs> Tamam, evet, üçüncülük olduk.
Buradan hatayı.
İlk önce işte ilk bir bizim de milli takım seçmelerimiz oluyor. O yılda pandemiden dolayı bize sadece Türkiye'de derece yapanları çağırıyorlar milli takım seçmesine. Ama o yıl pandemi falan patladığı için işte şey dediler, birinci ligdeki bütün takımların bir ikişer sporcusu gelsin seçmeye. Öyle olunca bana da şey oldu. Çünkü ben ondan önce pek bir Türkiye derecem yoktu hani. Aslında talihim Akdeniz oyunlarından sonra açıldı benim.
Hı hı.
Sonra öyle seçme vardı. İşte hocam dedi işte gider misin seçmeye? O an hani normalde çok da kazanacağım belli değildi hani. Ama içime bir şey oldu. Hani dedim ya gideyim hani ne kaybederim ki dedim. Ondan sonra Akdeniz oyunları seçmesine gittik. Normalde 30-35 kişi falan vardı hani. Aradan birinci olmam gerekiyordu. Ve Ankara'da seçme. Kış ayında dışarıda oynuyor bizim branşımız, dışarıda oynanan bir spor olduğu için. Kar yağdı, o soğukta falan resmen çok güzel oldu yani. Sonra birinci oldum. Sonra takım arkadaşım da vardı. Onunla beraber Akdeniz oyunlarına gittik.
Şöyle bir şey Akdeniz Oyunları bizim için. Olimpiyatlarda yokuz biz. Olimpik olmayan branşların da olimpiyatı Akdeniz Oyunları'dır. Çünkü bütün branşlarla aynı işte uçak kafilesinde gidiyoruz, onlarla kalıyoruz falan.
Hı hı.
O duyguyu yaşadım. Sonra kendime güvenim geldi. Hani dedim bunu yapabiliyorsam daha iyilerini de yapabilirim gibi. Ondan sonra başladı benim işte Türkiye'de derecelerim. Daha sonra Avrupa'ya falan gidişim öyle oldu.
Peki az önce Akdeniz Oyunları 2022 ve hani tam senin aslında basketbol ve bocce arasındaki kararını yaptıktan sonra gelen bir başarı bu.
Evet, evet.
Bu karardaki tercihinin sebebini merak ediyorum aslında. Hani seni bocce'ye yönelten şey, oradaki temel faktör ve motivasyon ne oldu basketbol arasındaki seçimi yaparken?
Evet, çok güzel, çok güzel sorular geliyor. Yani <laughs> gerçekten antrenörüm. Evet, antrenörüm.
Antrenörünüz.
Antrenörüm benim 4 branş var dediğim gibi.
Hı hı.
4 branşta milli olan tek sporcu. Yani sporcu zamanında milli olan tek sporcu.
Hı.
Aynı zamanda milli takım antrenörü. Onunla yani aramızda artık tabii antrenörlükten başka yani bir baba kız ilişkisi de hani oldu.
Hı hı.
Öyle olunca ben de yani bocce'yi daha çok seçtim. Daha önüm daha açık olur diye.
Hı hı.
İşte dediğim gibi bocce çok bilindik değil ama bilenlerin de bize çok iyi. Hani dünya dereceli bilenler.
Hı hı.
O yüzden bocce'yi seçtim. Önümü ondan yani öyle devam etmek istedim yola. Çok da güzel oldu.
Evet, olmuş. Hatta tam bu aslında yol ayrımından ayrıldıktan sonra, sen bir sapağa saptıktan sonra bir podyumda taçlandırmışsın 2022'de.
Aynen öyle oldu.
Bu da çok güzel olmuş senin adına.
Peki aynı zamanda okulumuzda da beden eğitimi öğretmenliği okuyorsun. Bunun zaten seçme sebebinde aslında sporla yetişmen ve sporcu olarak hayatına devam etmek istemendir belki diye düşünüyorum. Okul anlamında bir hedefin var mı? Beden eğitimi öğretmenliği yapar mısın mesela bitirdikten sonra okulu?
Ya okulumuza girerken mesela ben çok zorlandım milli sporcu olarak. Çünkü ilk evrak işlerinde milli sporculuğumu işleyemedim. Hani öyle olunca da parkurda hazırlanamadığım zaman mezuna kaldım bir sene.
Hı hı.
Hani o mezun senemde düşündüm. Hani ya girdikten sonra ne yapacağım? Hani ne olacak gibisinden. Sonra dedim ki ya ben bu fakülteye gireceğim. Fakültemi güzelce bitireceğim. Çünkü dediğim gibi ben de ortaokulda beden eğitimi öğretmenim sayesinde başladım.
Hı hı.
Hani dedim bu sporcuların kaderi gerçekten beden eğitimi öğretmenlerinin elinden geçiyor. En çok da ortaokulda. Çünkü daha çocuk küçük yaşta oluyor. Hani ortaokulda bir sporcunun bile elinden tutsam, bir sporcuyu bu milli düzey seviyesine getirsem benim için yeter dedim. O yüzden öğretmenlik yapmak istiyorum açıkçası.
Böyle bir düşüncem var.
Yani öyle bir düşüncem var.
Benim milli takımda milli takımda oynamış bir beden eğitimi öğretmenim olsa ben çok gurur duyardım. Ki seninle de keza ve senin gibi insanlarla da gurur duyuyorum.
<clears throat> Mersin'den biraz daha bahsetmek ister misin?
Evet. Mersin'de bu yıl ilk defa yapıldı Ünilig. Yani Ünilig tabii sürekli oluyor ama bocce branşı ilk defa katıldı.
Hı hı.
Sonra okulumuzda da hani çok bilindik değil. Ben işte spor daire başkanlığına gittim. Hani dedim ben katılmak istiyorum. Sonra kaç kişisiniz dedi. Sonra durdum. Bir kişi değiliz. Ben sadece tek başımayım. Hani çünkü az bilindiği için.
Hı hı.
Tek başıma katılacağım dedim. Tamam dedi. Çıktım. Sonra bir durdum durdum. Dedim ben bir bölüm başkanının yanına gideyim. Sonra kapıyı çaldım. Hocam dedim merhaba işte ben geldim. Ben dedim işte bocce branşı var. Hani ben buna katılmak istiyorum. Dedi bölüm spor daire başkanlığına iletti mi?
Hı hı.
İlettim ama bir de size de söylemek istedim dedim. Hani dedim ben buna katılayım. Sonra baktım tamam dedi işte Melih Hoca var bizim işte bölüm dekan yardımcısı.
Hı hı.
Onun yanına git dedi. Onunla konuş dedi. O seni kaydetsin. İşte Melih Hoca'nın yanına gittim. İşte ona da buradan teşekkür ediyorum çünkü destekledi beni. Hocam dedim böyle böyle. Baktı bana dedi ki şampiyon olabileceğim mi dedi. Sonra ben dedim ki hocam olurum. Siz yeter ki gönderin beni dedim. Ondan sonra da sağ olsun dedi tamam dedi sen git. Öyle gittim. Hatta ilk şampiyon oldum. Şimdi orada şöyle bir şey oldu. Hani Mersin uzak bir yer. Hani herkesi bizle gelin diyemiyoruz hani burada ondan sonra. Sadece kendi antrenman yerimden ablam var benim Seda Yüksel. Ona teklif ettim. Yani benim antrenörüm olarak gelir misin Seda abla dedim. O da gelirim tabii dedi memnuniyetle. Onunla beraber gittik.
Hı hı.
Sonra biraz da kafileler kalabalıktı orada. 24 okul vardı. Bayağı kalabalık kafilelerle gelmişler. Mesela biz bir kişi, ben bir de antrenör iki kişiydik. Hani ben şampiyon olunca bir şey olmadı. Hani şey oldu tabii, mutluluk yaşadık. Sonra hemen Melih Hoca'yı aradım. Hocam dedim içime sığmıyor. <laughs> Hani burada dedim evet paylaşmak istiyorum.
<chuckles> Paylaşmak istiyorum bunu.
Hocam dedim işte şampiyon oldum. Aferin dedi işte kızım dedi. Öyle gittik.
Sen aslında şampiyon olacağını bilerek gitmişsin.
Evet ben biraz zaten insan içine doğuyor mu bilmiyorum.
Öyle de gitmek gerekiyor aslında değil mi?
He? Evet, evet biraz öyle yani.
Şampiyon olacağım diye gitmek gerekiyor.
Evet biraz hisler yani bizim oyunumuzda da evet his çok önemli.
Umut ederek değil, inanarak.
Bir şeye top vuruyoruz biz yani genellikle.
Hı hı.
O topu vuracağına inanman lazım. İnanmazsan olmuyor. Ünilig'de de 4 branş var dediğim gibi.
Hı hı.
İkisinde derece aldım. Hani diğerlerinde de olacak gibiydi ama olmadı.
Volo'da birincilik, petankta ikinci.
Volo'da birincilik, Petank'ta ikincilik.
İkincilik.
Evet, ikincilik oldum.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Organizasyon da çok güzeldi ya. İlk defa yapılmasına rağmen çok şaşırdık. Hani ben bocce'nin içinde olan bir sporcuyum.
Hı hı.
İçinde olmayan sporcular da gelmişti hani, üniversitelerden.
150 sporcu vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, 150 sporcu var ya bizim için çok güzeldi. Hani farklı branş, farklı, onlar da farklı branşlardan geliyor aslında.
Hı hı.
Atıyorum atletizm ama bocce gelmişler. Onlarla tanışmak, hani orada bir arkadaş ortamı yaratmak. Farklı, mesela adını bilmediğim üniversiteler vardı. Kendi adıma tabii utanmam gerekiyor. Onlarla tanıştım. Hani onlardan bilgi aldık. Çok güzel bir şeydi yani.
Oradaki atmosferi doyasıya yaşadın ve aslında Elde ettiğin başarılardan çok belki de orada tanıştığın bir insan, orada inancını gördüğün, yanındaki ikincilik sırasında olan biri seni daha çok motive ediyor belki de.
Turnuvaydı. Evet. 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 Yani mesela bir anı oldu şeyde. Hiç oynamayanlar da gelip izliyordu Mersin şeyinde.
Hı hı.
Bolu basamak işte turnuvaya başladı. İlk başladık. Dediğim gibi koşuyoruz, top vuruyoruz ve şarkı da çalıyor hani. Biraz da üniversite ligi olduğu için biraz da ben hani eğlenmek de istiyorsun. Top vururken işte ben vurdukça işte bağırmaya başladım. Yani şarkının temposuyla falan öyle bir oynamaya başladım. Ondan sonra bitti işte en iyi ben yaptım. Sonra bir kız geldi hani tanışmak için. Dedi ki ya dedi, herkesi izledim dedi. Seni izlerken dedi acayip seyir zevki verdin dedi. Yani branşın ne olduğunu sen anladım dedi. Sonra düşündüm dedim ki ya o görüş şampiyonluktan bana daha çok mutlu etti. Daha güzel oluyor öyle şeyler.
Ne kadar keyifli. Orada aslında bir kişiye de ilham olmuşsun belki de.
Evet, ya çok güzel şey işte yani bunlar yeterli oluyor ya.
Öğretmen olmadan eğitmek, öğretmek. Keyifli yani, ne
Evet.
Hı hı.
diyebilirim bilmiyorum ama o gözlerindeki anlatırken pırıltı bile buraya yansıyor zaten.
Evet. Evet, yani sporculuk gerçekten çok zor. Mesela ben haftanın yani 5 günü antrenmandayım. Hatta en çok lise zamanı olmuştu. Arkadaşlar mesela lise ortamı yeni başlıyor. Hani 9. sınıftayız. Hadi okuldan sonra şunu yapalım, hadi bunu yapalım diye. Ben de bugün antrenmana gideceğim. İşte 1 diyorlar, 2 diyorlar, 3 diyorlar.
Antrenmanım var.
4-5'ten sonra artık bize sormuyorlar. Yani onlar kendi gidiyordu, şey yapıyordu. Fedakarlıklar da ettik yani öyle şeylerden ama dönüşü güzel oluyor.
Bir de şöyle bir şey aslında, birçok konuğumuzda da bunu yaşıyoruz. Bireysel bir sporda ve sen daha önce şey de yapmışsın ya, takım sporları, işte basketbol, başka branşlarda yaptım dedin ya. O başarıyı da tek başına göğüslemen gerekiyor bir yerde. Destek olanlar tabii var. Hocaların, arkadaşların, ailen, belki sevdiklerin. Ama o zorlukları da tek başına göğüslüyorsun ya.
Evet.
Yani bir takımın verdiği o şey yok. Hani coşku. Tek başına o coşkuyu vermek zorundasın.
Evet. Anlıyorum. Evet, evet. Bize branşımızın şöyle bir güzelliği var. Hani ister takımla da olabiliyorsun, tek de olabiliyorsun.
Hı hı.
Mesela Akdeniz oyunlarında takımlıydı. 2 kişiydik. Bir de takım arkadaşım vardı.
Hı hı.
Onunla beraber şey olduk. Hani ondan sonra ama işte Ünilig'de tek başımaydım. O yönden de güzel oluyor. Hem takımla yarışabiliyoruz, hem tek yarışabiliyoruz. İkisini de tadıyoruz. O güzel oluyor.
Tercihin hangisi?
<chuckles> Söyleyeyim buradan.
Yani takımla yarışmakta mı daha çok keyif alıyorsun? Tek başınayken de mi?
Ferdi. Çünkü şöyle bir şey, hani olay, atıyorum kötü bir top atıyorum, onu da etkiliyorum.
Değil mi? Hı hı.
Hani o düşünce, sorumluluk bambaşka.
Hı. Sorumluluk babında baktığın zaman.
Herkes açıkçası kaldıramaz bunu. Yani ben de arada kaldırabiliyorum ama
Hı hı.
Hı hı.
çoğunlukla tek yarıştığım zaman hani kaybetsem de kendime, kazansam da kendime bakışıyla.
Bütün sorumluluk benim.
Aynen öyle. Tek, evet.
Kimseye bağlı değilim. Bravo.
Bireysel yarıştığım zaman daha iyi oluyor.
Tabii.
Tebrik ederiz tekrar. Umarım başarılarının
Teşekkür ederim.
Hı hı.
devamında görürüz. Seni burada çokça
Hı
Tamam.
anarız.
Umarım.
hı.
Tam bu noktada o zaman başarılarında, gelecek başarılarını da anmadan önce bir sormak istiyorum. Gelecek turnuva takvimleri nasıl? Gelecekte şu anda hazırlandığın aktif bir turnuvan var mı? Gelecekteki hedeflerin neler?
Şu an yine Türkiye şampiyonalarımız devam ediyor. 4 branşında ayrı ayrı Türkiye şampiyonaları oluyor.
Hı hı.
O yüzden takvimimiz bizim çok dolu. Hani bir yarış bitiyor, biri başlıyor. Hatta 19 Nisan'da Petank'ın Türkiye şampiyonu var. Şu an ona hazırlanıyorum.
Hı hı.
İşte, Türkiye derece almak istiyorum.
Hı hı. Nerede gerçekleştirilecek?
Daha sonra Antalya Kemer'de gerçekleşiyor. Böyle yaklaşık bir 3-4 bin kişinin, 300-400 bin kişinin demedim.
Hı
3-4 bin kişinin katıldığı turnuva oluyor.
hı.
Orada ilk önce derece alacağız. Ondan sonra milli takım seçmesine katılacağız. Seçmeden sonra milli takım kampına katılacağız. Ondan sonra milli takıma giriyoruz. Süreç de çok uzun. Evet, o süreç de çok uzun.
Çok uzun bir takvim.
İşte önümde o var. Daha sonra İslam oyunları var.
Hı hı.
Raffa'nın Avrupa ve Dünya Şampiyonası var.
Hı hı.
Şu an o şampiyonlara hazırlanıyorum.
Hı.
Hedefim de yine seneye yine Akdeniz oyunları geliyor. İşte ona tekrar katıl. İlk önce bizim için önemli olan katılmak zaten. O da çok zor. İlk önce katılıp sonra tekrar bir derece almak. Dünyaya hiç gitmedim, dünya şampiyonasına. Dünya şampiyonasına gitmek istiyorum. Orada dereceler istiyorum.
Hadi bakalım inşallah. Bir de çok az kalmış, 19 Nisan diyorsun.
Evet, az kaldı.
Çok az var.
Evet, bugün de yani antrenörümden izin alırken hocam işte dedim <laughs> bir günlük
<clears throat> Teşekkür ederiz.
Evet, bu
lütfen.
<laughs>
kadar kargaşanın arasında da bugün bizleri kırmayıp geldiğin için biz çok teşekkür ederiz.
Evet. Ama çok keyifli bir şey. Evet. Bizim için de çok keyifli. Yani hep sahada işte şey, böyle şeyler çok güzel bir şey. Mesela fakültenin içinden girdiğimde bile şey dedim. Ya işim olmasa da niye arada gelip bakmıyorum ki, niye görmüyorum ki dedim yani. Öyle de güzel oldu.
Ama hep işin var ve çok yoğunsun.
Evet.
Evet, hep işin var.
Çünkü çalışıyorsun.
Hep işim, evet.
Çünkü bir hedefin var. Biz seni burada hep ağırlayalım. Hep gel zaten.
Umarım hep bir başarı olsun.
<clears throat> Başarılarınla. Ama zaten buradan sesini duyuracağım birçok kişi de senin izinden gelen insanlar olacak. Ya da seni tanıyıp hayatından bir şey alan insanlar olacak. Buradan da birçok kişiye o ayırdığın zamanla onlar adına ben sana teşekkür edeyim. Biz de burada vakit geçiriyorsun ama onlar da ekran başında bizleri izleyecek. Teşekkür ederiz yani sonsuz.
Evet. Sağ olun.
<laughs> Çünkü vakit çok değerli.
Evet.
Özellikle de sporcular için antrenman düzeni, senin oradaki bir antrenman eksikliğin belki de oyunda bir şeyini etkileyecek.
İleri evet.
Yani çok çok kıymetli. Senin sormak istediğin bir şey var mı Efe?
Hayır, çok keyifli bir sohbet oldu. Teşekkürler Beyza, bugün bu kadar tekrardan ekleyelim. Kargaşanın esnasında gelip bizleri kırmadığın için. Elif'in de dediği gibi dileriz. Gelecekteki başarılarına da seni burada ağırlamak nasip olur bizlere.
Umarım. Dört gözle bekliyor olacağım.
Teşekkür ederiz.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı buradan seni izleyenlere, Duyurmak istediğin.
İşte hepsini çok seviyorum. Kimleri seviyorum, hepsini çok seviyorum. Spor hep hayatınızda olsun. Yani spor çünkü insanın gerçekten en iyi dostu. İlla bir spor dalıyla uğraşmak zorunda değilsiniz. Bir egzersiz de olabilir. Yani hep sporla kalın diyeceğim. Bir de dediğim gibi Ünilig'e giderken kendinden ödün verip gelen işte bir Seda ablam vardı benim antrenörüm olarak. Burada ona teşekkür ediyorum. Benim yanımda olduğu için. Bu kadar.
Programımızın bu bölümünde sevgili Buğrahan Kınalı bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle Daçka'yı konuşacağız. Buğrahan hoş geldin.
Hoş bulduk Elif.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Daçka ne durumda? Neler oldu geçtiğimiz günlerde? Neler yaşandı?
Tabii ki.
Böyle hızlıca bize bir bahseder misin?
Tabii ki hemen aktarayım. Ege Üniversitesi Daçka son 6'ya kaldı final turunda.
Hı hı.
Ve son 6 final turuna kalarken de İBB Spor'u eleyip geldi buradan. İBB Spor maçında ilk önce aslında İBB Spor maçını konuşarak başlayabiliriz. Çünkü deplasmanda aldığımız bir galibiyet ve deplasmanda aldığımız galibiyet aslında bizim için çok değerli.
Hı hı.
Ve 9 sayılık bir farkla galip ayrıldık oradan.
11 düzelteyim.
11 mi?
61-72.
Tamam, <laughs> pardon, şey yapmışım, yanlış hesaplamışım.
61-72.
Sonra da final grubuna kaldık. Final grubundaki takımlarda bizle beraber Göztepe, Kahramanmaraş İstiklal, Adaya Uşak, Eskişehir ve Etimesgut Belediyesi ile oynayacağız.
Hı hı.
Bu yaklaşık bir 5-6 haftalık bir sürece yayılacak. Her takım birer maç şeklinde oynayacak ve son ikiye kalan takım üst lige çıkmaya hak kazanacak. İlk maçımız Etimesgut Belediyesi ile olacak. Etimesgut Belediyesi ile evde oynayacağız, evimizde oynayacağız. Etimesgut Belediyesi'ne şöyle bir göz atalım isterseniz. Tecrübeli oyunculardan oluşuyor aslında Etimesgut Belediyesi. Hadi Doğan var karşıda. Hadi Doğan yaşı 39 ama oynadığı oyunda bir o kadar fazla. Son maçta 27 sayıyla oynadı Hadi. Ona eşlik eden Yusuf Yananer var. O da 35 yaşında. Yani yaş ortalaması gerçekten çok yüksek bir takım.
Hı hı.
Ve buraları da iyi oynamayı beceren bir takım. O yüzden tehlikeli yönleri de var. Bizim avantajlı olduğumuz yönler de var. Avantajlı olduğumuz yönlerden biri ise pota altlarının çok kısa olması. Özellikle buradan Ege Üniversitesi Daçka üzerinde bakarsak Eren As ve Aykut Ulutuga'ya çok iş düşebilir. Özellikle Eren'in son İBB Spor maçında 17 sayı 11 reboundluk performansı bizim için çok değerli oldu. Onun iç sahada oynadığımız İBB Spor ve deplasmanda oynadığımız İBB Spor maçlarına baktığımızda son zamanlarda yükselen bir grafiği var. Bu maçta Eren ve Aykut'u etkili kullanabilirsek o Etimesgut Belediyesi'nin pota altındaki kısa boylu olmasının zaafını değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Deniz Ateş de son maç 6'da 4 üçlükte 18 sayıyla oynadı. Guard savunmasında Hadi oynadığı için Onun yavaşlığını kullanarak Deniz de çevik bir oyuncu. O yüzden avantaj sağlayabiliriz. Yani bizim için bence benim nezdimde rahat geçecek bir maç ama hiç belli olmaz. Burası Türkiye Basketbolu 2. Ligi. Her takım birbirini yenebilir ve son 6'ya kaldık artık. Son 6'da hiçbir sonuç kesin değil.
Son 6 ile ilgili öncesiyle Buğra, bugün seni burada görmek ayrıyetten memnun ediyor beni. <laughs> Çünkü Daçka ölüm kalım maçından çıktı ve hala Daçka konuşacak içeriğimiz ve gündemimiz olacak.
Evet.
Daçka'nın 10 haftalık sürecini takip edeceğiz. 9 tane daha maça çıkacak Ege Üniversitesi Daçka.
Evet.
8 maça daha çıkacak düşertin.
Evet.
Bunların 4'ünü evinde, 4'ünde deplasmanda olacak şekilde.
Evet.
İlk 5 maçlık fikstürüne baktığımız zaman kendi evinde hem Etimesgut Belediye'de hem de ligin namağlup tek takımı Kahramanmaraş İstiklal'le karşılaşacağız.
Hı hı.
Bu fikstürde en çok merak ettiğim maçı sormak istiyorum aslında ilk fikstürdeki. Hem Göztepe'yle de deplasmanda Bornova Belediye Spor Salonu'nda oynayacağız.
Hı hı.
Bu fikstürden ilk 5 haftadaki galibiyet beklentilerin nasıl diye başlayalım.
Galibiyet beklentilerim bence Etimesgut'u yenebiliriz. Etimesgut'u ben Güngören Doruklu'nun eşleşmelerini daha programa gelmeden önce taze taze izledim. Yani bizim avantajlı olduğumuz yönler onların zayıf oldukları yönler.
Hı hı.
Yani çok onların da bize ters gelen tarafları var. Hatta Etimesgut'ta şöyle bahsedebilirim. İçeriden dışarıya oyunları bize zarar verebilir. Ama bizim de sert oyunumuz ve pota altı savunmamız onları zorlayabilir. Çünkü çok fazla, çok yaşlı bir takım olduğu için bizim gençlik enerjimizle oradan o açıyı kapatabiliriz. Eskişehir deplasmanı zor bir deplasman olacaktır. Eskişehir Birlik Koleji de gerçekten ligin iyi bir takımlarından biri. Ama oradan da galibiyetler alabileceğimizi düşünüyorum. Bizi zorlayan iki takım olabilir bence buradan. Hatta 2-3 takım diyeyim.
3 diyelim.
3 diyelim. Kahramanmaraş, Göztepe ve Adayamuşak. Bizi zorlayabilecek 3 takım bunlar olabilir. Adayamuşak'ı daha önceden yenmiş bir takımız. Yani hatta 20 sayı farkla döndüğümüz bir maç da var. Sezon geneline baktığımızda.
Sezonun ilk yarısında burada.
Aynı gruptaydık kendileriyle. O anlamda hani Adayamuşak, Göztepe ve Kahramanmaraş'a nazaran bence daha çok galibiyetle ayrılabileceğimiz bir maç olabilir. Kahramanmaraş şu anda ligin favorisi ve birinci sırada çıkacak gibi gözüküyor şu an. Arkasından Göztepe ve Adayamuşak ve biz geliyoruz. Yani bu ikinci sırayı kim alacak mücadelesi olacak gibi gözüküyor bence. Göztepe o anlamda son zamanlarda yani Göztepe'nin buraya gelmesi hani vura vura geldiler. Böyle 10 sayı fark, 20 sayı fark, 10 sayı fark, 20 sayı fark hani vura vura geldiler ve çok formda geliyorlar. Çok da iyi bir yapılanmaları var.
Evet.
O yüzden Göztepe ve Kahramanmaraş bence en çok zorlayacak takımlar olur bizi.
Özellikle Göztepe'de Mehmet Sepil'in futbol ayağından çekilip basketbola geçişiyle birlikte Göztepe Basketbol Türkiye Basketbol 2.
Hı hı. Hı hı.
Ligi'ne adım attı ve bu ilk senelerin olmasına rağmen çok istikrarlı bir performans sergilediler ve özellikle de Göztepe taraftarının da arkasına alarak ligde ciddi bir reklam ve PR çalışmasıyla gelerek hem başarıyı yanında getirdi hem de gelir de çok sağladı.
Bence de. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca Lig üzerine baktığımız zaman ligin en bütçeli takımlarından bir tanesi Göztepe.
Evet.
Bu yüzden onlarla oynayacağımız deplasman özellikle ikinci sıra için bizde çok kritik önem taşıyor. İkinci sıradaki en büyük rakiplerimizden biri olan Göztepe'yi deplasmanda mağlup edebilirsek, zaten ev sahibi olduğumuz maçlarda bu sene çarpıcı bir istatistiğimiz var. Ege Üniversitesi kendi salonunda çok başarılı oluyor.
Evet.
Özellikle Ege Üniversitesi kendi evinde oynadığı maçlarda şut yüzdesi çok yüksek oluyor.
Evet. Potaların alıştığı için.
Aykut'un eli çok daha farklı oluyor. Özellikle İBB serisi değil de bir önceki seride gördük bunu. Biz burada Çorlu'yu elerken Aykut'un ikinci maç performansına dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Aykut 19 sayıyla bitirmişti o maçı. Aykut her attığını aldığını atıyordu.
Evet.
Her aldığını atıyordu. Deniz keza final maçında, yine Çorlu maçının son maçında eli inanılmaz sıcaktı.
Hı hı.
Maç sonu Deniz'e su attılar. Deniz sönmüyordu.
<laughs> Evet, öyle bir şey.
Yani Deniz Ateş maç sonu kendisine atılan suya rağmen sönmüyordu. O kadar iyiydi ama bizi bu seride kesinlikle ev sahibi olarak oynadığımız maçlardaki etkili performansımız ve deplasmanda takımın, biz bütün sezon birlikte burada bahsettik. Deplasman maçlarında çok düşük yüzdeyle attığı şut yüzdesi vardı. İBB maçında bunu kırmayı başardılar. Bu aldıkları ivmeyi bir üste çıkarıp bu fikstürde ikinci sıra için aday ve iddialı bir Daçka görmek istiyoruz diyelim.
Yani bence de ve iddialı da olacağıza benziyor. Bu İBB Spor'un çünkü birinci olduğu gruptan ikinci ve üçüncü olarak çıkan takımlarla oynayacağız.
Bence de.
Etimesgut ve Eskişehir oradan geliyor.
Evet.
Yani İBB Spor'u yendiysek bence buradan artık...
İlk altıya da zaten ilginç bu arada. Lafını kestim, bağışla.
Hı hı. Tabii.
Her gruptan iki takım çıktı. Yani 6 takımda üçer grubun arasında.
Hı hı.
Hiç tek gruptan 3 takımın ya da 4 takımın çıktığı olmadı.
Hı hı. Evet.
Böyle dengeli bir <laughs> şekilde dağılmış oldu aslında.
Herkes dengeli aldı bir anda böyle.
Evet.
Ama dediğim gibi hani az önce de bahsettiğimiz gibi o ilk iki hafta değil, ondan sonraki deplasman, oynadığımız deplasman maçları bence belirleyici olacaktır bizim için. O deplasman turundan ne kadar galibiyetle ayrılırsak Ege Üniversitesi Daçka'da bir üst lige yükselme şansı o kadar da artar bence.
Yani Daçka liderlere mağlubiyet tattırmayı sever. Geçen sene Pizabus mağlubiyeti.
Evet.
Bu sene Adaya Uşak mağlubiyeti. Evinde oynadığında inanılmaz bir Daçka var. O yüzden Kahramanmaraş maçında dört gözle beklemek gerekiyor.
Evet, Kahramanmaraş maçı yani sürpriz bir sonuca evrilebilir. Evimizde oynadığımız ve diğer haftalarda da alacağımız sonuçlarla beraber eğer olumlu sonuçlar alırsak, buraya da o ivmeyle gelirsek Ege Üniversitesi Daçka'nın hani yenemeyeceği takım yoktur ev sahibi olarak bence. Kahramanmaraş'a da zor anlar yaşatabiliriz gibi geliyor.
Kesinlikle.
O zaman bu sezon bizi çok farklı bir playoff bekliyor diyebilir miyiz?
Bence de bekliyor. Çünkü playoff hattı çok fazla kızıştı. Ege Üniversitesi Daçka'nın da oraya, hani bu sezon Ege Üniversitesi Daçka'dan kimse bu kadar iyi bir basketbol, hani otoriteler açısından söyleyeyim. Otoriteler beklemiyordu açıkçası. Buraya kadar gelmemiz ve bu takımlara bu şekilde bir mücadele göstermemiz bence gerçekten takdire şayan. Diğer takımların da oynadığı basketbollar kaliteli bir basketbol. O yüzden playoff hattında ne olup ne biteceği hiç belli olmuyor. O yüzden izleyip göreceğiz biz de.
Biz burada artık hafta hafta takip edeceğiz.
Aynen.
Evet.
Detaylı bir şekilde de aktaracağız. Heyecanla bekliyoruz gelecek haftaki Gelecek haftaki diyorum.
Evet, önümüzde.
Gelecek playoff'taki maçları.
Hı hı.
Evet.
Aynen.
8 maç TBL yolunda kritik 8 maç ve burada olacağız.
Aynen. Aynen.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya benim eklemek istediğim bir şey yok.
Benim de yok.
Teşekkür ediyoruz.
Takımımıza başarılar dileyelim.
Evet, başarılar dileyelim.
Ege Sportal ekranlarından ve Ege Üniversitesi TV'den kalplerimizin de Ege Üniversitesi Daçka ile birlikte atacağını tekrarlayalım burada.
Aynen.
Teşekkürler Buğra tekrar aktarımların için.
Ben teşekkür ederim.
Ben izninizle programı kapatıyorum.
Tabii ki.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta programımızın sonuna geldik. Bir dahaki bölümde aynı saatte ve aynı stüdyoda sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.